Dahaiyisen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hayır diyebilmek, sınır çizmenin gücünü paylaşacağım. O zaman başlıyoruz. Hayır diyebilmek bir ayrıcalıktır. En başta bunu kesinlikle kabul etmemiz gerekiyor. Hayır diyebilmek basit bir kelime gibi görünse de hayatımızı şekillendiren aslında en önemli becerilerden biridir. Her evet bazen kendimizden ödün vermek anlamına gelebilir. Bazen bir şeye evet demek kolaydır. Ama asıl zor olan inan bana gerektiğinde hayır diyebilmektir. Neden zorlanırız derseniz de çoğu zaman kırmamak, dışlanmamak ya da sevilmek için istemediğimiz şeylere bile evet deriz. Ancak bu zamanla içsel yorgunluk ve stres yaratır. Hayır demekten çekiniriz. Çünkü karşımızdakini kırmak istemeyiz. Sevilmeme, dışlanmama korkusu bizi evet demeye zorlar. Ama inanın her istenmeyen evet kendimizden biraz daha uzaklaşmak demektir. Hayır demek ne değildir? Hayır demek kaba olmak değildir. Aksine kendine ve karşındakine dürüst olmaktır. Hayır demek bencil olmak değildir. Bu sınırlarımızı korumak, zamanımıza, enerjimize ve ruh sağlığımıza sahip çıkmaktır. Hayır dediğimizde ne kazanırız derseniz, kendimize saygı, zaman yönetimi, sağlıklı sınırlar ve tabii ki daha güçlü ilişkiler. Ve tabii ki hayır dediğimizde kendimizi daha huzurlu hissederiz, daha gerçek ilişkiler kurarız ve en önemlisi kendimize karşı dürüst oluruz. Şimdi diyeceksiniz, nasıl denir peki? Nazik ama kararlı bir şekilde. Şu anda buna zamanım yok ya da yapmak istemediğim bir şey, kendime zaman ayırmam gerekiyor gibi açık bir ifadeyle anlatabilirsiniz. Ve tabii ki unutma. Gerekçe sunmak zorunda değilsiniz. Göz teması kurun, kararlı bir ses tonu kullanın. Değerli olduğunu lütfen unutma. Kendi değerinizin, sınırlarınızın ve ihtiyaçlarınızın farkında olduğunu unutma. Her hayır kendine söylediğin bir evettir aslında. Bunu daha fazla kendine yapma. Biraz cesarete ihtiyacın var. Çünkü hayır diyebilmek bir cesarettir. Kendi değerlerimizin, sınırlarımızın ve ihtiyaçlarımızın farkında olduğumuzu gösterir aslında. Size nacizane bir önerim var. Hayır dediğiniz anları bir deftere yazın mesela. Neye, neden hayır dediniz? O an kendinize ne kazandırdınız? Belki sadece dinlendiniz. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir işe vakit ayırdınız, kim bilir? Ve sonra kendinize şu cümleyi sorun. İyi ki hayır demişim. Çünkü.
Aslında bunu zamanla fark edeceksiniz ama her hayır size biraz daha özgürlük, biraz daha kendilik alanı kazandırıyor. Kendinize bu hakkı tanıyın. Çünkü bazen en büyük evet hayır diyebilmekten geçer. Kendine güven. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.